Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır elektrikli kıl testeresi videolarını e, videolarına ara vermiştim. Artık yavaş yavaş ağırlık vermemiz gerekiyor. E, bayağı bir arayı açtık. E, yeni başlayan arkadaşlarımıza temel bilgiler olaraktan e, şunları aktarmak istiyorum. Bu sıralar fazla soru gelmeye başladı. Kıl testeresiyle de e, ilgilenme oranı oldukça artmaya başladı. Basit birkaç tane e, temel bilgisini söyleyeceğim ki ilk kullanmaya başlayan arkadaşlarımız için kolaylık olsun. Gergi kolundan bahsedeceğim. Bu gergi kolları genelde e, Hais, Şehba, Macalester, e, Hercules gibi makinalarda var. Einhell'de yok. Sadece Einhell'de önde bir gerdirme e, kolu var. Ee, yeni başlayan arkadaşların sıkça yaptığı hatalardan bir tanesi bu gergi kolunu çok fazla e, eksi tarafına doğru çevirdikleri için ve sonrasında da makinamızın ön bölgesinden sıktıktan sonra, bunu taktıktan sonra e, arka kolunda, şu arka kolunda e, tabi buradan sıkma yapıyorlar. E, tabi bu benim yaptığım kolay değişim aparatı. E, bunları takmadan önce sıfırda e, kendi orijinallerini de taktığı zaman bile bu fazla e, sıkılı olduğu için arka taraf e, çalışmaya başladığı zaman tak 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 vurmaya başlıyor. Tabi problem çözülesiye kadar e, bayağı bir makineye de zarar vermiş oluyor. O yüzden e, ilk etapta bunu, bu gergi kolunu artı tarafına çevirdikten sonra bakın ben bunu arkaya gerdirdikçe ön taraf yukarı kalkıyor. Şimdi bunun e, bıçağı kolay değişim aparatına takalım. Ondan sonra da bir çalıştıralım. Sesini de görün. E, yani şunun ayar kısmını da göstermiş olayım. Azıcık aşağıya baskı uyguluyorum. Gergi kolunu boşuna aldıktan sonra bir tur çeviriyorum sadece. Sadece bir tur. Bunun ağzındaki e, bıçak e, benim şerit testeremde kullandığım dört milimetrelik bir bıçak. E, bunu şerit testerem koptuğu zaman kar, e, karbon bir ağız olduğu için E, bunu on üç santimetre boyunda kesip düz kesimleri rahat yapmak için e, kullanıyorum. Bu bıçağı kayın ağacı gibi sert ağaçlarda rahat kullanabiliyorum. E, ahşap oyuncak yapan arkadaşlarımız var. E, bir buçuk iki santimetrelik e, ağaçları kesiyorlar, sert ağaçları. Bazen kırılan şeritlerim oluyor, yeni e, şeritlerim. Onları da değerlendirmek adına bunları e, yaklaşık on üç santimetre zaten standart uzunlukları bunların. on üç ila on beş santimetre kesiyorum. on beş santimetre kesmemdeki amaç iki santimetrenin üzerindeki ağaçları e, kalın oldukları için aparatta üç dört santimetrelik tutuş mesafesine sahip olduğu için uzun yapmamda herhangi bir sıkıntı yok. Artı avantajı var. Tutuculuk özelliği de daha e, sağlam olduğu için kesimlerde kolaylık sağlıyor. Hem pratik bir yönden, yöntemle de e, onu da çözmüş oluyorum. Bir de başka e, altı yedi milimetrelik sekiz milimetrelik bıçaklarımı da denedim ben kıl testeresine e, takarak. E, düz kesimlerde oldukça işe yarıyor. Tabii geçici olarak siper de kullanabilirsiniz ama kıl testeresinde en nihayetinde kıl testere olduğu için e, siperle değil de düz çizgi çizerek e, o şekilde de yapabilirsiniz. Tabii e, siper de kullanabilirsiniz ama ne kadar e, verim alabilirsiniz e, onu tam test etmedim çünkü şerit testereyle çalıştığım için e, genelde e, bunda pek fazla test etmedim. Ama e, fazla da soru gelirse, yorumda gelirse denerim açıkçası. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.